Yükseliyor. Arkadaşlar lav yavaş yükseliyor ve botlar yanmaya başladı. Buradan hemen kaçmam lazım. Botlar yanmaya başladı arkadaşlar. Lav yükseliyor. Hemen kaçmam lazım. Lav yükseliyor. Botlar yanıyor. Arkadaşlar hadi uç, lütfen uç. Lütfen uç. Uç. Uç hadi, uç hadi, uç hadi, uç hadi. Lav çok yükseldi. Lav çok yükseliyor. Lav yükseliyor. Aa, bu uçmuyor, bu uçmuyor. Uçak uçmuyor. Arabayı ver, kaçalım buradan. Motoru ver, motoru, motoru. Motoru ver. Kaçak buradan hemen. Bin şu motora, kaç kaç kaç. Hızlıca şu tepeye çık. Hadi biraz hızlı. Bu işe yaramaz, bu işe yaramaz, bu işe yaramaz. Yukarı çıkmamız lazım. Bu dağın en üstüne çıkmamız lazım bizim. Bu dağ da değil ki, ne bu ya? Ya lav yükseliyor. Ölüm kalım meselesi bu. Çıkmam lazım hadi. Hadi oyunum kasıyor. Çok lav yükseliyor. Lav zamanla yükseliyor arkadaşlar. Hayır düştüm. Lav zamanla yükseliyor ve sonsuza kadar yükselecek. Korunmam lazım. Lavdan korunmam lazım. Buldum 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 ne yapacağımı. Taş kazacağım ve taştan bir ev yapacağım. Lav taşa bir zarar veremez değil mi? Mantıken. Oyunum kasıyor ya, çok yükseliyor. Taş kazacağım ama hemen hızlı hızlı hızlı. Hızlı biraz taş kazmam lazım. Hadi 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 hadi. Hı. Hadi. İnşallah yükselmez. İnşallah inşallah. Yükselirse çok kötü yanıp ölebiliriz. Dur bakayım, yükselmiyor değil mi? Yok daha orada. Arabalar orada kaldı. Motor var ama orada motor var. Şu taşlara gidelim. Çalış çalış hadi. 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 Oh tamam çalıştı. Şurada taşlar var, aşağı gidiyorum. Hızlıca hızlıca. Hayır. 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 Lav yükseldi. Lav yükseldi arkadaşlar. Ve öldüm az önce. Hayır aşağı dönüyor. Hayır. Lav çok yükseldi. Motoru ver, motoru ver, kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Aa! Oh. Çukur var burada. Çabuk çabuk yukarı çık. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Hayır orada da var. Taşı nasıl kazacağım? Oraya artık gidemem. Oraya artık gidemem. Hayır oraya artık gidemem ya. Taşı nasıl kazacağım? Aa, lav yükseldi. Öldüm. Çok canım acıdı.
Hayatta kalmaya çalışmam lazım. Hayatta kalmam lazım burada. Hayatta kalamazsam ben bittim. Ben bittim kesin ya. Kesin. Kesin ben bittim ya. Hayatta kalamazsam. Öleceğim, öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Bin şu motor. Şimdi abi taş nasıl kazacağız? Her yer lav oluyor. Uçak da çalışmıyor ki. Hı. Uçak nasıl çalıştırıyoruz? Şuradan taş kazacağım. Şuradan taş kazacağım. Ama lav buraya yükselecek işte ya. O sıkıntı. Hemen kazalım. Motor sen bir git. Sana biniyorum yoksa. Tamam, motoru attık aşağı. Burada da bir sürü motor var zaten. Hadi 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 hadi. Aa, uçağımı çok hızlı hemen ürettik. Crafting table'ımızı ver. Hı. İki üç tatlı eşyalar, sonra taş eşyalar. Taş eşya da yapmayacağım ben direkt ev yapacağım. Hadi hızlı, hadi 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 hadi. Hı. Ölebiliriz, her an ölebiliriz ya, hızlı. Taştan bir ev yapmam lazım. Ama taş kazmaya ve tamam da artık daha hızlı taş kazabiliriz. Hı. Hadi taş, hadi hadi, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Hı. Taş kazıp ev yapmam lazım. Taşı yakamaz. Wow. Hı. Buraya yapabilirim, evet. Direkt taş kazmama gerek yok. Ben buraya yapabilirim evimi direkt. Evet. Lav yükseldi galiba. Hayır, daha yükselmemiş. Buraya bir tane motorumu koymam lazım ama. Biz şuraları kazalım. Şurası benim otoparkım olacak. Yatak yapamayacağım. Hayır hayır hayır, buraya kazma. Şuraya koy koy koy. Buraya benim otopark. Biraz da bunu genişletmem lazım. Arabalar lazım değil. Motor bir araç olsun yeter ya. Ayağım yerden kessin. Burayı biraz da genişletmem lazım. O buraya kadar yükselecek bir zamandan sonra. Ve burada hayatta kalmam lazım benim. Sonra geliştiririm. İlk önce motor almam lazım. Motor gel. Çıkalım şuradan. Motoru şuraya park edelim. Tamam, motoru buraya park ettim artık. Hı. Biraz duvarın içinde oldu ama olsun. Crafting table'ı ver. Aa, bize yiyecek de lazım. Evet. Yiyecek de lazım.
Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Yiyecek aramaya gideceğim. Hı. Ama bütün hayvanlar ölmüştür ki. Yüzeyde hayvan kalmamıştır hayvan. Hayvan, hayvan ne ya? <laughs> Hayvan. Aa o ne? At var. Aa, koyun, koyun, koyun. Koyun lütfen. Koyun lütfen ölmeden. Sana yetişmem lazım koyun. Ben seni öldürmem lazım. Senin tek yiyeceğin kaynağı, yiyecek kaynağı. O ne? Aa bir tane daha koyun. Hayır, hayır. Koyun. Hayır, lav yükseldi. Lav yükseldi. Hayır, lav yükseldi. Hayır, lav yükseldi. Lav yükseldi. Koş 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 koş. Bir tane etim var abi. Oha burada koyun kaynıyor burada. Siz de gitmeden sizi öldürmem lazım. Siz de ölmeden beni öldürmem lazım. Lavda etleriniz yanabilir. Hayır oraya gitmeyin. Oraya gitmeyin. Oh tamam. Çok iyi. Yatak da yapabilirim artık. Bayağı odun toplamam lazım. Bayağı. Hadi odun ver. Hayır. Yanıyor buralar. Yanıyor yanıyor. Birkaç tane odun ver bana. İki tane ver yeter. İki tane ver yeter. İki tane ver yeter. Ya hatta toplayabildiğimiz kadar toplamamız lazım. Ağaçlar yanıyor, ağaçlar yanıyor, ağaçlar yanıyor, ağaçlar yanıyor. Toplayabildiğimiz kadar odun toplamamız lazım. Toplayabildiğimiz kadar. Toplayabildiğimiz kadar arkadaşlar. Toplayabildiğimiz kadar. Lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 lütfen. Toplayabildiğimiz kadar hadi hadi hadi. Hadi ağaç yanıyor, hadi hadi hadi. Oo yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Benim araba da kurtarmam lazım. Benim araba da kurtarmam lazım. Motor da kurtarmam lazım. Tavuk, tavuk, tavuk. Seni çiftleştirmem lazım beni. Evet. Tavuk vallahi hiç uğraşamam. Gel buraya. Vallahi hiç uğraşamazdım. İki tane motor bir tane de araba yeter. İki tane motor bir tane araba. İki tane motor bir tane araba yeter. Ama işte arabayı nereye sokacağız? Sığdıracağız. Şuraya bir tane daha motorumuzu koyalım. Yatak da yapacağım şimdi. Hayır hayır hayır. Boğuluyorum. Tamam. Yatak yünümüz var değil mi? İnşallah vardır. Bakacağız şimdi, bekleyin. Yani araba kurtarmam lazım. Yün falan önemli değil. Abi bunu kurtar hadi. Dur bunu yer yapmam lazım. Evet. Yer yap. Şuraya yer yapacağım. Hop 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 hop. Hop. Şöyle evimin önüne koyacağım ben onu. Fırın yapmak için de sekiz tane kalsın.
Burayı da toprak kapatak yeter. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyacağız. Buradan da kapatalım. Fazla zamanımız yok. Fazla zamanımız yok. Aa, sekiz tane. Tamam, burada bolca taş var zaten. Bir blok daha yine. Buraya tam koyarım. Crafting table yerim de burada olsun. Bir de fırın. Tamam, bu kadar yeter. Yer bu kadar yeter. Çabuk çabuk çabuk. Gel hadi. Hadi binmem lazım. Seni kurtarmam lazım. Kurtarabildiğim kadar şeyi kurtarmam lazım. Aa, burada burada burada. Çıkma yerim yok ama. Çıkma yeri yapmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Tamam. Artık çıkabiliriz. Gel hadi gel. Hadi. Tamam. Hadi gir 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 gir. Okey hadi. Okay. Hadi. Tamam. Koydum seni. Oldu mu? Oldu, çok iyi oldu. Oldu oldu oldu. Hadi oldu. Evin önünü kapatıyor bu. Tamam, seni biraz da öne getirmemiz lazım. Önünü, evin önünü kapatıyorsun. Tamam. Burada kapatmaz herhalde. Tamam tamam, çok iyi. Çok iyi. Merdivenim de var burada artık. Taşını bolca var zaten. İki tane motor, bir tane araba. Ee, yapabileceğim bir şey kalmadı galiba da çünkü inek inek inek. Hı. Yavrusu var ama bunun bir şey ama öldüm kaldım ben. Ya siz de öldünüz zaten. Siz de öleceksiniz zaten değil mi? İnek lütfen, inek gel. İnek gel lütfen. Odun abi. Abi odun. Odun ver lütfen. Odun ver, korkuyorum. Her an yükselebilir ve beni öldürebilir diye korkuyorum. Çünkü çok lava yakınım şu an. Çok fazla yakınım hem de. Ağaçlar gittikçe yanmaya başlıyor. Bana da sıçradı bana. Hayır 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 hayır. Sıçradı, buraya da sıçradı. Ağaç kalmayacak etrafta. Etrafta ağaç kalmayacak. Odun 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 odun. Odun toplamam lazım.
Yanar bu ama olsun. Odun toplamam lazım benim. Olabildiğince fazla odun toplamam lazım. Lav yükseldi ama bana gelebilir. Evet biliyorum. Evimi çok yüksek yapmadım. Evimi hiç yüksek yapmadım ki ben ölebilirim ya. Ya yükselecek mi? İnşallah yükselmez. Bir tane, iki tane daha toplasa yeter. Bir sürü odunumuz oluyor bence. Koş. Koş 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 koş. Hı. Balığı var, ayvası var, narı var. Ne diyorum ya ben, ne diyorum? Abi şu an öleceğiz. Ben ne diyorum ya? Ben şu an öleceğiz. Bizim ben ne diyorum? Ne diyoruz? Şurayı genişletmem lazım. Şurayı genişleteyim. Bu kadar taş lazım. Bu taş değil, bu taş değil. Bu. Arkadaşlar kaç tane oldu? Kaç tane oldu? Elma açılmıyor. Hayır. Elma açılmıyor. Hayır. Arka envanterim açılmıyor. Evet. Nane yedik. Arka envanterim açılmıyor. Taş. Taş yok. Taş. Arka envanterim açılmıyor. Neden? At bunu o zaman. Taşlarımı falan toplamam lazım. Benim arka envanterimde taş oldu ama benim. Buraya gelmez ki. Arka envanterimi doldurmam lazım. Ya tamam, buraya koyarım, tamam. Uf, arka envanterim açılmıyor. Nan nan nan. Hmm. Böyle yapacağız mecbur. Of.